Kan Çiçekleri'nde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Kan Çiçekleri dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Gerçekten efsane bir dizi. Umuyoruz ki arkadaşlar önümüzdeki sezonda da devam kararı alacağını diğer videolarımda da bahsetmiştim. Böyle bir dizi zaten arkadaşlar final yapması biraz saçma olurdu. Yurt dışı izlenmeleri gayet iyi durumda ve önümüzdeki sezonda da büyük bir ihtimalle de devam edeceğini düşünüyorum. Dilan'la ve Baran'la da anlaşma sağlandı. Gelen duyumlar yönünde, yani herhangi bir şekilde başrol oyuncularımızdan ayrılan olacağını düşünmüyorum. Dilan ve Baran arasındaki aşk umuyoruz ki hiç bitmez arkadaşlar. Sezon arasında da yeni detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kan davasından başlayan bir aşktı. Gerçekten bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Kan Çiçekleri dizisi hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dizimize ait yeni detaylar gelir gelmez sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.